Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere bugün bu şekilde bir model çıkardım. Çıtı pıtı bir model oldu. Gerçekten çok tatlı oldu. Ben çok beğendim hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Renklerinde kırmızı, beyaz ve sarı kullandım. Yazmamın renk numarası yok ama hanımlar ip numaramla aynı birebir. Altın Başak 144 numara. Bu şekilde renk kullandım. Dilerseniz siz daha başka farklı bir renk de uygulayabilirsiniz. Hanımlar, 3 tane tığ battısı atladıktan sonra modelimin yapılışına geçtim. Şu şekilde de yaprak uyguladım kenar kısmına. Daha sonra da çiçeğimizi yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Alt tığ battısında hanımlar 3 zincir ile çekiyorum. Bu çiçeklerimizin ara mesafesinde 8 tane tığ battısı atladım. Dilerseniz daha yakın, dilerseniz daha uzakta uygulayabilirsiniz. Şimdi hanımlar yapılışına geçelim. Şu şekilde de göstereyim. 21 numarada tığ kullanıyorum. 6 tane daha önceden yaptım. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir çekiyorum. Sıradakinden kapattım. 8 tane 3 zincir çekerek tığ battısı atlıyoruz hanımlar. Tığımı 3 defa doluyorum. Bir ikinci tığ battısından giriş yapıp önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak buraya bu şekilde bir yuva oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Hemen yuvanın içine girip önce 1, sonra 2, 2 olarak çıktım. Tığımı iki defa doluyorum. Aynı yuvanın içinden girip önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Tığımı 3 defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım.
4 defa doluyorum hanımlar. Tekrar aynı yuvadan girip önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 olarak buraya bu şekilde bir yaprak oluşturuyoruz. 4 zincir çekiyorum ve hemen aradan girip burayı bu şekilde kapatıyorum. Bir sık iğne, tekrar 4 zincir, aynı yerden kapattım. Bir sıkı iğne, 4 zincir, aynı yerden kapattım. Tekrar bir sıkı iğne, 4 zincir, aynı yerden kapattım. Tekrar bir sıkı iğne yapıyoruz hanımlar. Ve tekrar aynı yuvadan girip bir tane sık iğne ile burayı sabitliyorum. Buraya da hanımlar 10 tane zincir çekiyorum. 10 zincir çektim. Tekrar aynı yuvadan kapattım. 5 zincir çektim. İlmeğimi bıraktım hanımlar. Hemen 10 zincirimizin içinden giriş yapıp ilmeğimizi alıyoruz. Buraya giriş yaptıktan sonra hanımlar tekrar şu aradan girip burayı bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum hanımlar. Yapmış olduğum buradaki sık iğnenin hemen arasından burayı bu şekilde minik bir yuva oluşturuyoruz. 5 zincir çekiyorum tekrar. 5 zincir. Tekrar aynı yuvadan burayı kapattım. Hemen dibindeki tığ battısından tekrar bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım.
Bu şekilde hanımlar 8 tane tığ battısı atlıyoruz. 2, 4, 6, 7 ve 8. Tekrar tığımızı 3 defa doluyoruz hanımlar. Hemen ikinci tığ battısından buraya giriş yapıp önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak bu şekilde yuva oluşturuyoruz hanımlar. Yapraklarımızı bu şekilde ilk önce yapıyoruz, tamamlıyoruz. Daha sonra da çiçeklerine geçiyoruz hanımlar. Şimdi tekrar kırmızıdan devam edelim. İlmeğimizi yaptıktan sonra hanımlar modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki 5 zincirimizin içinden hemen yuvanın içinden girip burayı ilmeğimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum ve tekrar aynı yuvadan burayı kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum hanımlar. Dönüş yapıyorum. Yuvanın içinden burayı kapattım. 2 zincir çekiyorum hanımlar. Tekrar kapattım. Şimdi hanımlar 2 zincir çekiyorum, tekrar kapatıyorum. Burada 3 tane mini kiprik yaptık. Dördüncüde hanımlar 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar kapattım. 2 zincir, tekrar kapattım. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum hanımlar. Tekrar kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir tekrar kapattım. Burada da 1, 2, 3 tane tekrar bırakıyoruz hanımlar.
Şu şekilde de biraz daha çekiştirirsek şu şekilde daha düzgün duracaktır. Ve tekrar aynı yuvanın içinden burayı bir tane sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir zincir çekip ipimizi burada koparıyorum hanımlar. Şu ipimizi de keselim. Şimdi burada iplerimizi de şu şekilde minik bir yuva oluşturuyoruz. Tekrar bir ilmek yapıyoruz hanımlar. Tekrar modelimizin tersini çeviriyorum. Hemen dibinden buradaki altındaki 5 zincirimizin içinden giriş yapıp burayı ipimizi sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çekiyorum hanımlar. Burada 3 zincir çekmiştim. Hemen bu 3 zincir olan mini kipriğimizin içinden burayı sabitledim. Şu şekilde bir yuva oluşturdum. Tekrar 12 zincir, 7 8 9 10 11 12 zincir ve diğer 3 zincir çekmiştik hanımlar. Hemen 1 2 3. Hemen buradan da burayı bu şekilde kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve tekrar aynı dibinden burayı bu şekilde sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum hanımlar. Hep dönüşlerde 3 zincir çekiyorum ki diğer çekmiş olduğum 2 zincirle boyları eşit olsun. Eğer 2 zincir çekersem eşit olmuyor, daha küçük oluyor hanımlar. O da hoş durmuyor. Ben genelde dönüşlerde 3 zincir çekiyorum ve 2 zincir ile devam ediyorum.
Kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Burada da hanımlar şu şekilde göstereyim. 2, 4, 6, 8, 10 tane 2 zincir ile buranın içini dolduruyoruz. 5 oldu. 6, 7, 8, 9 ve 10. Diğer yuvamızın içine geçiş yapıp bir tane sık iğnesiyle tekrar 2 zincir ile devam ediyorum. 6, 8, 9 ve sonuncuyu yapıyorum hanımlar. 10 tane dolduruyorum. Diğer yuvamızın içine geçiş yapıp tekrar 2 zincir ile devam ediyorum. 2 zincir çekiyorum, kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum, kapatıyorum. 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar aynı yuvanın hemen içinden burayı bu şekilde tekrar kapatıyorum hanımlar. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada kesiyorum. Diğer ipimi de keselim. Bu şekilde Modelimizi de bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde çıtı pıtı bir model oldu hanımlar. Sizlere de kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.